Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Stres çarkı inceleyeceğiz. Yeah. Yeah. Evet. Önce arkadaşlar şöyle şunları şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, birkaç iki tane stres çarkı inceleyeceğiz. Bir tanesi böyle kutuda, metal bir kutuda. Bir tanesi de böyle alınmış. Evet. Arkadaşlar şimdi biz bir dakika bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu kırtasiyeden almıştım işte, normal Ninja. Ninja yıldız modelim. Bu da böyle e, bir şenlik vardı. Oradan almıştım. Böyle metal bir kutuda. Şu da arkadaşım okulda verdi kapak. Önce arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Evet. Böyle dönmedi. Ha. Şimdi bu kapağı şöyle takıyorum ben. Böyle ben dönüyorum biraz şeyi. Evet arkadaşlar. Hemen döndüm. Geldim. İşte oldu. Şu anda düzgün. Ama kötüdür. Yağlamamız lazım. Asetonlayacağız. Birazdan göreceksiniz. Bunu asetonlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen bir kap alıp asetonluyoruz. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Şöyle bir kap almak zorunda kaldım. Evet. Şöyle de biliyorsunuz aseton. Evet arkadaşlar, önce şu rulmanı yerinden sök. Tamam. Bak rulmana bak. Ah. Ah. Şimdi ben şunu test edeyim. Evet. Rulman rezalet dönüyor. Şimdi kapağı çıkartalım. Evet. Rulmana bak. Rulmana. Bakın bak. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. İçindeki bu yağlar gidiyor. Önce ben asetonu şuraya dökeyim.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Döktüm aseton. Şöyle sallıyorum. Evet. Ve atıyorum içine. Tamam. Bir dakika. Nerede? Kalem. Kalem nerede? Şöyle bir kalem. Neredesin romancık? Şöyle oynayalım. Bakın bakın bakın. O yağlara bakın. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Oh, evet. Ters çevirdik. Şöyle oynuyoruz biraz. Şöyle. Şimdi bir dakika boyunca. Yok, yanlış. Yok. Evet. Şöyle göstereyim. Bir dakika boyunca bekleyeceğiz. Ne? Ne? Ne yapıyorsun? Apple. Şöyle bakalım. Daha bir dakika olmamış. Evet.
Tamam arkadaşlar, bir dakika oldu. Şimdi peçete getirip onu çıkartacağım. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi alıyorum. Evet arkadaşlar, rulmanın içinde çok fazla şey olmuştu, şey e, aseton olmuştu. E, o yüzden ben biraz kuruttum. Şimdi açıyoruz. Bakalım hızlanmış. Eğer hızlanmadıysa evet. Rulmana bakın. Şimdi tekrar yapıyoruz. Ah. Bakalım nasıl dönecek. Oo. Artık güzel dönüyor. Bakın siz de bu taktiği uygulayın. Çok güzel dönüyor artık. Evet. Güzel dönüyor. Wow. Evet. Siz, evet. Böyle deneyin siz de. Siz de böyle yapacaksınız. Evet. Şimdi en çok beklenen an. Diri. Bakın bak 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 bak. Mavi mavi mavi. Ben bunu önceden almıştım da. Bir bakmıştım. Şimdi size bakacağım. Da. Da. Dürümtüz. Evet. Şöyle özel kutusu da var. Ve evet evet. Evet. Mis gibi dönüyor. Yalnız bu diğerinden daha iyi. Özür dilerim. Senin yanında.
Şimdi bilmiyorum siz görüyor musunuz ama çok güzel bir görüntüsü var şu anda. Bayağı güzel bir görüntüsü var. Şu anda belki siz görmüyorsunuz ama o bak yavaşlıyor gibi ama hızlı. İki dakika dönen. Ben bunu ölçtüm. Kamera arkasını ölçtüm. İki dakika. İki buçuk dakika dönüyor. Wow! Hala çok hızlı. Hala hızlı. Evet, hala hızlı. Evet. Hala dönüyor. Ve durdu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda burada sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu videoya like atmayı sakın sakın ha ama sakın ha unutmayın. Bir, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.